Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 21. hafta mücadelesinde 27 Ocak günü Athletic Bilbao Atletico Madrid'i ağırlayacak evinde. Açıkçası Athletic Bilbao'nun toparlanma sürecine bir türlü giremedi aslında. Hani daha üst sıralarda olması gerektiğine inanıyordum ben kadro kalitesi olarak da ama bir türlü takım o formu tutamadı ve şu an 14. sıradalar. Çok inişli çıkışlı bir grafikleri var. Geçtiğimiz hani hafta Betis karşısında aldıkları beraberlik iyiydi ama ondan önce çok sürpriz puan kayıpları yaşamaları, bir türlü o seriyi tutturamamaları onların yukarı çıkmasını engelledi. Atletico Madrid ise çok iyi bir sezon geçiriyor. Yani Real Madrid'in 7 puan önündeler 20 hafta sonunda. Bu gerçekten bence La Liga'da hani Barcelona Real Madrid hegemonyasına son vermeleri açısından çok önemli işler yaptı Atletico Madrid. İçeride zaten çok iyilerdi ama deplasmanda da yine hani aynı şekilde oynamaya devam ediyorlar. Aynı oyunları oynuyorlar. Belki o kadar fazla gol atamıyorlar ama 9 haftada aldıkları 14 puan en azından şimdilik onlara yetti. Bu hafta da ben Atletico Madrid'in Bilbao karşısında galip geleceğine inanıyorum. Geçtiğimiz hafta kazanarak kapattılar. Levante'yi 2-0 yendiler. Formdalar. Deplasmanlarda da baktığımız zaman hani Barcelona, Real Madrid, Valencia 3 tane aslında ligin elit takımına karşı deplasmana gittiler. O maçlar dışında da deplasmanlarda bir de Levante beraberlikleri var ki hani bu 4 takım gerçekten ligin içeride en iyi takımlar olarak sayabiliriz bu 4 takımı. Onlar dışında gerçekten iyi, iyi deplasmandan sonuçlar aldılar. 4 galibiyetleri var. Orta sıra takımlarını yendiklerini görüyoruz deplasmanda. Bu maçı da ben o nedenle Atletico Madrid'in kazanacağına inanıyorum Bilbao karşısında. Maç sonu 2 diyorum.